Başka çok misaller var. İttihat Terakki Fırkası var. Yakın tarihimizde. Enver Paşalar var, Talat Paşalar var, Cemal Paşalar var. Birçokları efendim bunları çok beğenirler. Efendim çok dürüst adamlardı, doğru adamlardı, şöyle adamlardı. Bak Enver Paşa gitti, Türkistan'da şehit oldu. Ama koca Osmanlı Devleti'ni yıktıktan sonra neye yarar? bin dokuz yüz sekizde geldi, İttihat Terakki iktidar oldu. Onlar iktidar olduğu zaman Arnavutluk Osmanlı Devleti'ne bağlıdır. Osmanlı Devleti'nin sınırları Adriyatik Denizi'ndedir. Rumeli bizim elimizdedir. Selanik, efendim Manastır, Niş, Kosova hepsi bizim idaremizdedir.